Evet, e, şimdi e, çorba yapmaya başlayacağız. E, aynı zamanda e, pasta yapımında kullanacağız bu kabağımızı. Her iki yerinde de kullanma imkanımız var. E, ve bunun için önce kesmemiz gerekiyor. Hadi hazırsan önce keselim kabağımızı. E, kesmeyi biraz farklı yapacağız. E, komiklik olsun diye. Hazır mısın Ernest? Karate yapacağım şimdi. Oh. Kabak çok sert. Yani elinizle falan kırmak mümkün değil. <laughs> Evet, e, kabağımız bu şekilde hazır. Evet, şimdi tekrar deneyeceğiz kırabilmek için. Az önce kıramadık. E, ikinci bir şans daha verdik kendisine. Bu sefer kesin kıracağız kabağımızı. Hadi bakalım, Ernest hazır mısın? bir, iki, üç. <laughs> Oo, bakın. Ne kadar güçlüyüz biz de. Hemen kabağımızı e, bu şekilde e, dilim dilim e, kırmayı başardık. El gücümüzle. Evet. Şimdi biz bunu içini temizleyeceğiz. Kabuklarını temizleyeceğiz. E, püre yapacağız biz bunu. Ve daha sonra e, tatlı yapmamıza de- devam edeceğiz. Ve aynı zamanda çorba yapmaya devam edeceğiz. Evet, e, kabak çorbamızı yapmaya başladık. Şimdi e, bu şekilde biz kabaklarımızı doğradık. E, havucumuz var burada, e, doğranmış vaziyette. Soğanımız var. E, burada zencefilimiz var ama bu tazesi. E, toz olarak da kullanabilirsiniz. Burada patatesimiz var. Burada kaymağımız var. Bunu en son olarak kullanacağımız kabak çekirdeğimiz var burada. En son kullanacağız bunu. Hemen şu tarafta tuzumuz ve karabiberimiz var ve e, ayçiçek yağımız var. Evet, kullanacağımız malzemeler bunlar. Ve yavaş yavaş şimdi başlayalım. Evet, çorba için bir tencere bu şekilde yağımızı koyduk. Ee, yağ koyduktan sonra içine e, zencefille soğanımızı attık ve biraz kavuracağız. E, kavururken yakmamaya özen göstermemiz gerekiyor. Hafif bir kavurmamız yeterli. Şu dereceyi biraz yükseltelim. Çabucak yapalım. Yani bunları şu anda kavurmamız gerekiyor. Soğanla zencefil, taze zencefil kullandık. Evet, evet, soğanlarımızın diriliği gitti şu anda. Hepsi böyle güzel bir kıvama geldi. Ve şimdi sırasıyla e, elimizdeki bütün malzemeleri içine koyacağız. E, kabaklarımızı atacağız içine. Havuçlarımızı koyacağız. Patatesimizi koyacağız.
Bütün malzemeleri bu şekilde tencereye dolduracağız. Evet, bütün malzemelerimizi, yani daha doğrusu e, havuç, patates ve kabağımızı e, tenceremize koyduktan sonra üstüne gelecek şekilde su e, ilave yapıyoruz. Ve su ilave yaptıktan sonra da e, bunun e, kaynayıp yumuşamasını bekleyeceğiz. Ondan sonra e, hepsini beraber püre yapmamız gerekiyor. Evet, şu anda e, pişmeye başladı kabağımız. Evet, büyük bir tencere biz çorbamızı yapacağız. iki üç günde bunu bu şekilde içeriz. Tuzunu, karabiberini püre yaptıktan sonra atacağız. Kaymağını da püre yaptıktan sonra atacağız. Sadece üç malzememiz kaldı. Onun için bütün malzemeler şu an tencerenin içerisinde kaynamaya aldık. Hepsinin kaynayıp yumuşaması gerekiyor. Yumuşadıktan sonra da püre yaparak çorbamızı yapmaya devam edeceğiz. Evet, e, kabaklarımız şu an tam kıvamına geldi. Bakın yumuşadı. Lokum gibi oldu. Evet, hepsi pişmiş. Şimdi bunları e, hepsini püre yapıp e, güzel bir çorba yapacağız. Çok az kaldı. Biraz sonra harika lezzetli bir çorba yapmış olacağız. O, burası mis gibi şu an kabak kokuyor. Evet, e, kabaklarımız pişti ve şu an onları püre yapıyoruz. Mikserle. Ahmet çok güzel yapıyorsun. Bravo sana. Gut yamak ya. Evet, kaymağımızı döktük e, kabağımızın içine. Tuzumuzu attık. Karabiberimizi serptik. Bunu şimdi bu şekilde tekrar karıştırıp bir beş dakika daha pişireceğiz. Şu an tam böyle kıvamında bir çorba oldu bu. Oo. Bu çorba gerçekten çok lezzetli ve e, sağlıklı. Özellikle bal kabağı zaten e, veya kabak ailesi karaciğer dostudur, bilginiz olsun. Karaciğer için çok faydalı bir e, sebzedir. O yüzden bunu böyle bol bol tüketebilirsiniz. Tatlısını, çorbasını, pastasını, artık ne isterseniz hepsini kullanma imkanınız var. Evet, bu şekilde bunu bir beş dakika daha kaynatacağız. Evet, e, kabak çorbamız e, hazır. Şu an e, pişti. Ve son olarak da üstüne bu şekilde kabak çekirdeğinden e, biraz üstüne atıyorsunuz süslemek amacıyla. E, kabak çekirdeği yerine maydanoz da kullanabilirsiniz. Kabak çekirdeği de kullanabilirsiniz. E, kabak çekirdeğini kavurup da atabilirsiniz içine. Biz kavurmadan attık.
E, bu şekilde lezzetli bir çorba yaptık. Sağlıklı bir çorba yaptık. E, dediğim gibi e, ciğerler için e, önemli e, bir e, sebzedir kabak. Sağlıklı e, bir e, sebzedir. E, ciğer rahatsızlıklarınız varsa e, bol bol kabak tüketmeniz gerekiyor. Böyle harika bir çorba. Hem besleyici hem böyle e, sağlıklı, doyurucu bir çorba bu. Biraz katı. Eğer katılığı fazla gelirse size içine su atabilirsiniz, sulandırabilirsiniz. Yani bunun yanına farklı bir yemek yapmanıza gerek yok. Bir yemek tarzında bunu tüketebilirsiniz. Doyurucu bir yemek çünkü bu. Evet, böyle kabak çorbası. Alman usulü kabak çorbası yaptık. E, mutlaka deneyin, tavsiye ederim ve herkese afiyet olsun. Videolarımızı beğeniyorsanız yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Yani bir başka biz dünya, dünya kazan biz kepçenin bir başka e, yemek e, videosuna görüşmek amacıyla kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.